Kimse kimseye yaşamayı öğretemez. Ergen çocukları olan anne babalardan şikayet alıyorum çocuklarıyla ilgili. Aynı zamanda gençlerden de mesajlar alıyorum anne babalarıyla ilgili. İki taraf da birbirinden şikayet ediyor. Lütfen bu videomu ergen çocuğu olan anne babalar izlesin ve çevresine yaysın. Çok önemli bir video. Anne babaların kabul etmeleri gereken bir şey var. Kimse kimseyi yaşamayı öğretemez. Herkes hayatı kendi yaşayarak öğrenir. Anne babalar kendi gençliklerini bir düşünsünler. Kendi yaptıkları hataların çoğu anne babalarının ya da büyüklerinin onlara yapmayın, etmeyin, niye böyle yapıyorsunuz dediği şeylerdi. Doğru mu değil mi? Onlar uyardı, biz yaptık. Yapmasak iyiydi. Ama insanlar nasihattan değil musibetten anlıyor. E tamam da hocam çocuklarımız musibet mi yaşasın? Yaşamasın ama söyleyin, ısrar etmeyin. Bak oğlum, kızım burası duvar, vurma kafanı. Vur Cem baba. Çekileceksin, sağlam vursun. Hayat bu. Çoğu öğrendiğimiz şeyi biz maalesef nasihatlarla değil musibetlerle öğrendik. Onlar musibet yaşamasın istiyoruz ama gençler hatalar yaparak kendi gücünün sınırlarını tanıyacaklar. Acı ama gerçek bu. Bu anlamda her hata gelişme yolunda bir adımdır aslında. Bunun iki şartı var. Bir, hatalardan ders alarak ileriye doğru bir adım atılması ve aynı hatanın bir daha tekrarlanmaması. Tamam, hata yapılabilir ama hatadan ders aldım mı? Aynı hatayı bir daha yapıyor muyum, yapmıyor muyum? Önemli olan bu. Hata yapabilir ama hatadan ders almalı, aynı hatayı bir daha yapmamalı. Asıl öğrenilmesi gereken şey de bu. İki, bütün hayatı içine alacak ve hayatın akışını olumsuz yönde etkileyecek büyük hatalar yapılmamalı. Asıl anne babaların korktuğu, ürktüğü şey bu. Bu hataların bedelleri ağır olan hatalar bunlar. Bu tarzda hata onun da hayatını karartır, sizin de hayatınızı karartır. Bu konuda bizim uyarmamız lazım. Hayatı kararır. Uyuşturucu, özellikle partilerde, mezuniyetlerde aman Allah'ım dikkat etmek lazım. Bunu yayan ve gençlere bu tuzağa düşüren profesyonel insanlar var. Anne babaların korkuları da zaten bunlar. Birine zarar verme, Allah göstermesin öldürme, hayatı kararır. Cinsel taciz. Bak hayatı kararır, sizin de hayatınız kararır. Bu tarzda büyük hatalar yapılmamalı. Gençler de şunu görmeli. Anne babalar bizim iyiliğimizi istiyor, mutluluğumuzu istiyor, başarımızı istiyor. Bizi iyi yerlerde görmek istiyor. Onun için biz de seçtiğimiz arkadaşlara, yaptığımız şeylere dikkat etmeliyiz. Attığımız adımların sonuçlarının ne olacağını iyi düşünerek hareket etmeliyiz. Hatalar küçük hatalar mı, büyük hatalar mı?
Bütün anne babalar bu iki şartı göz önünde bulundurarak çocuklarına hata yapma, hatalarının sonuçlarını yaşama ve hayatı öğrenme şansı vermeleri gerektiğini içlerine sindirmeliler. Zor bir şey ama sindireceksin bunu. Sonuçta yaptığı hatalarla hayatı daha güzel öğreniyor mu? Öğreniyor. Biz de yaptık, biz de yaşadık. Unutmayın, hoşgörü karşınızdakini istediğiniz gibi olmaya zorlamak değil, kendi istediği gibi, altını çiziyorum bak, kendi istediği gibi mutlu olmasına imkan verme büyüklüğüdür. Bunu yapmak kolay mı? Kolay değil ama yapılması lazım. Çünkü çocuğunuz da olsa kimse kimseye yaşamayı öğretemez. Benden söylemesi. Videomu beğendiyseniz dostlarınızla paylaşın. Bunu zaten yapıyorsunuz. İzleyin, izlettirin. Başka videolarda görüşmek üzere.